Şimdi
Ben çekeyim mi sizi?
dur ben anlatayım. Ben sizi çekeceğim, siz anlatın.
Ben anlatamam.
Sen anlat, ondan sonra ben anlatacağım. Tamam.
Hocam ben sizi çekin, ben anlatamam.
<laughs>
Gerçekten geçin siz, ben sizi çekeyim.
Evet. Ben önce çek, ben anlatayım. Arkadaşlar şimdi Clio. Clio değil mi bu araba modeli?
Evet.
Clio aracın motor kısmını anlatacağız. Sınava girecek öğrenciler için gelsin. Buradan başlayalım. Sigorta kutusu. Şu hava filtresi. Akü. Hemen şurada fren hidrolik yağı var. Gösteriyor arkadaşımız böyle. Ondan sonra şu kısım motor. Motor yağ kapağı ve yağ kontrol çubuğu da içinde. Bu araçların böyle. Antifriz yani motor soğutma suyu. Şu kısım radyatör. Bu da cam suyu. Şimdi bizim öğrencimiz anlatacak. Biz çekiyoruz. Gel.
Sigorta kutusu.
Evet.
Hava filtresi.
Tamam.
Direksiyon yağı.
Tamam.
Şu an akü. Motor.
Tamam.
Motor çubuğuyla beraber bunlar.
Evet.
Antifriz.
Radyatör.
Radyatör.
Cam suyu hemen yanındaki.
Cam suyu da
Tamam. Saydıktan sonra kapatıyoruz. Kapatalım. Gelin şimdi arkada bakalım. Saydıktan sonra arkadaşlar hemen arka bagajı açıyoruz. Açalım. Şimdi burada neler var? İlk yardım çantası var. Hemen burada trafik seti var. Trafik setinin içinde neler var? Reflektör var. Tamam, çıkarma gerek yok. Takoz var. Yangın tüpü var. Ve çekme halatı var. Tamam. Hemen paspasın altında da kaldırdık mı istepnesi var. Kaldırma gerek yok. Tamam. Yani yedek teker, bijonata ve kriko var. Tamam.